Dikkat! Salam, sosis, sucuk ve pastırma gibi ürünleri yiyenler dikkat etmeli. Neden? Şimdi burayı açalım. İşlenmiş et ürünleri, salam, sucuk, sosis, pastırma gibi ürünler kalın bağırsak kanseri risk faktörünü arttırmaktadır. Bunların tüketimine dikkat etmeliyiz. Tamam, tüketmeyin demiyoruz ama aşırı miktarda tüketmememiz gerekiyor. Peki bunlara ilave başka hangi durumlar günlük yaşamımızda bizim de uyguladığımız hangi durumlar kalın bağırsak kanseri risk faktörünü arttırmaktadır? Buralar önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Yetersiz lifli gıda tüketimi nedir bunlar? Sebze meyve tüketiminin az olması, suyun az tüketilmesi, fazla aşırı yağlı kızartılmış yiyecekler, alkol, sigara, hareketsiz yaşam, obezite yani kilo almamız, yoğun kilo almamız, bu tip durumlar kalın bağırsak kanseri risk faktörünü arttırmaktadır. Lütfen dikkat edelim.